Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan ZYRTEC, on miligramlık karton ambalajlarda sunulmaktadır. ZYRTEC film tabletin etken maddesi setirizindir. ZYRTEC film tablet nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç deride şişlik, kızarıklık, döküntü ve kaşıntı, gözlerde sulanma, burunda akma gibi belirtilere sebep olan vücuttaki histamin isimli kimyasalın etkilerini azaltıcı ve engelleyici bir antihistaminiktir. ZYRTEC tablet, kurdeşen ve sebebi belli olmayan kronik kurdeşenin neden olduğu deride kaşıntı ve şişlik, döküntülü, kaşıntılı ve kabartılı lezyonlar ile alerjik kaşıntının giderilmesinde, ayrıca mevsimsel, yıl boyu süren ve mesleki alerjik rinit rahatsızlıklarında görülen göz yaşarması, burun ve boğazda kaşıntı, aksırma, geniz, burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve öksürük gibi alerjik semptomların giderilmesi için kullanılmaktadır. ZYRTEC film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedaviniz süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacınızın her dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. Tercihen yemeklerle birlikte veya öğün aralarında alınabilir. Uykuya sebebiyet verebileceğinden ilacı akşamları yemekten sonra almanız önerilmektedir. altı ila on iki yaş arasındaki çocuklarda günde iki kez beş miligram, on iki yaş üstü ergen ve yetişkinlerde günde bir kez bir tablet uygulanır. Kullanmanız gerekenden fazla ZYRTEC kullanırsanız yan etki olarak zihin karışıklığı, ishal, sersemlik hissi, halsizlik, baş ağrısı, kırıklık, göz bebeklerinin büyümesi, kaşıntı, aşırı huzursuzluk hali, uyuklama hali, uyuşukluk, anormal hızlı kalp atışı ve idrar birikmesi görülebilir. Zyrtec'i kullanmayı unuttuğunuz durumlarda unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. ZYRTEC film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmemektedir. Eğer düzenli olarak kullandığınız soğuk algınlığı, ağrı kesiciler, alerji veya depresyon ilaçları gibi uyku verme ihtimali olan ilaçlardan kullanıyorsanız, bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza kullandığınız ilaçları söyleyiniz. İlacınızı bu ilaçlarla birlikte kullanmak uyku halini daha da arttırabilir. Düzenli kullanmanıza rağmen şikayetlerinizde bir iyileşme görülmez, hatta daha da şiddetlenirse acilen doktorunuzla görüşünüz. Bu ilacı kullanırken alkol almaktan kaçınınız. Alkol kullanımı ilacın olası yan etkilerini daha da arttırır.
Bu ilaç düşünce ve reaksiyonlarınızı bozabilecek yan etkilere sahiptir. Araba veya alet kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde özen göstermelisiniz. Gebelik döneminde ve emzirme dönemlerinde bu ilacı doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Zyrtec film tabletin kullanımıyla görülebilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Yorgunluk, halsizlik, uykululuk ilacın sık rastlanan yan etkileridir. Kalp atışlarında hızlılık, düzensizlik ve çarpıntı, huzursuzluk hissi, bilinç bulanıklığı, güçsüzlük, halsizlik, titreme, uykusuzluk, idrar yapma zorluğu ya da hiç idrar yapamama, görme problemleri gibi yan etkilerden herhangi birine sahipseniz, ilacın alımını durdurup tıbbi yardım için derhal doktorunuza başvurunuz. Bu videoda dinlediğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.